Hepinize yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber birlikte arkadaşlar Among Us PC'ye nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen isterseniz başlayalım. Bu arada bu Among Us arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada son sürümünü göstereceğim. Buradan Google Chrome'a giriyoruz. Hemen girsin. Buraya hemen buradan YouTube'a giriyoruz arkadaşlar. Bir linkten göstereceğim size. Hemen buraya arkadaşlar. Ben de zaten videonun linkini belki koyabilirim. Hatta linkini arkadaşlar açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Ama ilk önce bu videoyu izlemeniz lazım. Hemen böyle biliyorum diye geçmeyin. Yanlış şeyler de olabilir. Şimdi Among Us yazmıştım. Böyle Among Us PC nasıl edebilirim? 2021 yazmıştım. Benim bir videom vardı. Bu. Aynen buydu benim. 6 Ocak'tı. Bir video koymuştum. Aynen bu. Şimdi vereceğim linkten şunu da kopyalayayım. Lazım olabilir bana. Şöyle hemen kopyalayacağım. Durun. Şöyle. Kopyaladım. Bu vereceğim linkten de gelebilirsiniz arkadaşlar. Ya da isterseniz bu gösterdiğim videonun adını yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Dosya indir diyoruz. Ama tabi bende inik olduğu için hemen iptal edeceğim. Şimdi bakın. Size şöyle gelecektir. WinRAR diye gelmeyecektir değil mi? Şimdi Among Us şöyle gelecektir. Buradaki dosyayı dışa aktaracağız. Kopya yazabilir belki orada. Evet olabilir. Evet. Bu gelecek size. Buradan arkadaşlar bunu aktaracaksınız. Evet, hedefteki dosyayı değiştir. Şimdi girebilir şu an, belki girmeyecektir. Buradan WinRAR'a gireceğiz yine. Tabi sizde WinRAR varsa, bu arada WinRAR varsa böyle yapın. WinRAR indirimini size göstereyim. Buradan Among Us X buraya atabilirsiniz. Ama Among Us X buna tıklıyorsunuz. Bakın. Tıklıyorsunuz. Zaten Among Us oradan girebileceksiniz. Among Us X dediğinizden gördüğünüz gibi oyundasınız. Hemen bu arada son sürüm isterseniz size de gösterebilirim. Hemen gir bir. Erişime izin ver diyorsunuz arkadaşlar. Bekliyoruz. Bu arada ben grafiklerimi düşürdüm arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bilgisayarda bayağı bir uygulama var. Bu arada arkadaşlar GTA 3 videoları gelebilir arkadaşlar. Bu gecede belki atabilirim. Erişime izin ver.
Bekliyoruz. Hadi. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, geldi. Bakın online dedik. Gördüğünüz gibi son sürüm. Şimdi çıkalım. Bir de böyle deneyelim arkadaşlar. Bu böyle görünecek ama isterseniz böyle de yapabilirsiniz. Bakın. Bunu boş verin. Bunu buraya atabilirsiniz. Şöyle yapacaksınız. Bayağı bir uygulama açın. Mesela WinRAR'ı açın. Oradan ne bileyim bunu açalım. Ya bayağı bir şey açın. Böyle yapacaksınız. Bakın şurada Among Us var diye bunu sağ tıklayacaksınız ve görev çubuğunu yapacaksınız arkadaşlar. O zaman da son bulacak ve olacak arkadaşlar. Tam bakın. Şöyle sağ tıklayacaksınız. Ben şu an görev çubuğundan kaldı ve buraya görev çubuğunu sabitleyeceksiniz ve olacaktır. O zaman arkadaşlar burada da videomun sonuna gelin. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun ve bay bay.